Şimdi içerisine şurada şurayı bir kapatalım önce. Şu image'in içerisine bizim assetlerimizde var olan image'dan attack ve defense image'ları var. Bir attack'i buraya dur. Defense'i de buraya gönderiyor. Tamam. Sonra burada source altında bir folder oluşturup folder'a component diyorum ve component'e de war, elinizden geldiğince küçük harflerle yazmaya dikkat edin arkadaşlar. Tabii gene isimlendirme kurallarına uyabilirsiniz. Lowercase, camel case, uppercase buradaki JSX dosyaları için. Ama genel itibariyle ya lowercase ile başlayın ya da uppercase ile, yani küçük büyük bir şeyler olmasın. Böyle araya sıkışmasın. Şimdi burada gene export, şöyle yapalım. Direkt ilk başta ya da onun size farklı bir yolu var. Onu da göstermek istiyorum. Class diyeceğim buraya. Class war diyorum ve extend edeceğim. Neyi extend ediyorum? React içerisinden gelen komponenti extend ediyorum. Şimdi burada React'i bir importlayalım. Import React dedim ve export default deyip burada war'u da verebiliriz arkadaşlar. Yani illa gelip class'ın yanına yazmamıza gerek yok. Buraya yazarak da dışarı aktarmış oluyoruz, export etmiş oluyoruz. Şimdi ne yapıyorduk? Bir constructor oluşturuyorduk. Bu constructor'a parametre olarak props veriyoruz. Tabii bu props yani spesifik olarak olması gereken bir ifade değil. Oraya farklı bir şey de yazabiliriz. Burayla çalışacağımızı belli etmek için buraya da super props diyoruz. Burada da daha önce Python çalışan arkadaşlarımız varsa aramızda super'ın aşinalık kazanacaktı. Aslında initialize sağlayan bir yapı o da. Bir önceki videoda zaten bahsetmiştik bundan. Şimdi öncelikle şunu yapacağım. This nokta şöyle yapalım. This nokta state diyorum ve buraya bir count tutacağım. Bu count bizim can sayarımız tarzı bir durum olacak. Ondan sonra şöyle bir game status diyorum. Oyun durumumuz ve son oynayan kişinin last play ile alakalı bir durum vermek istersek bununla alakalı bir yapı tasarlayacağız. Şimdi ben bununla alakalı template'i hazır mı verelim, şimdi mi yazalım diye düşünüyorum. Gelin beraber yazalım arkadaşlar. Şimdi constructor'da props'umuzu yazdık. Burada super'ı verdik. Şimdi ben burada bir render ifadesi kullanacağım. Bu render altına da buraya return deyip yazmaya başlayalım. Böyle biraz mikrofonu uzaklaştırmak istiyorum.
Div class name dedim. Row text black, text black deyip buna text center diyorum. Tamam. Sonra h1 deyip buraya tekrar bir game skoru vereceğim. Bu game skoru bizim yukarıdan gelen değerimiz olacak. Buraları şimdi yazmayalım. Mesela burası bizim count'umuz olacak. Bunu belli etmek için de başına bir yıldız koyalım ki o işlemleri, fonksiyonları yazarken karıştırmış olmak istemiyorum. Şimdi buraya bir P yazalım. Bu P için şöyle bir şey olsun. Mesela artı 10 point'e ulaşırsa ya da artı 20 points için winner diyeceğiz. Fakat tam tersinde, yani eksi 20 points'e ulaşırsa loser olacak. Bunu yazalım. Şimdi buraya bir P oluşturuyorum. Burada da last play diyeceğim. Yani son oynayan kişinin kim olduğuna dair. Burada bir yazı döndürmek istiyorum. Tabii bunu fonksiyonlarımızın içerisinde yapacağız. Şuraya şöyle last play buraya yazacağımızı belli edelim. Hızlı hızlı geçiyorum burayı. H3 dedim. H3'te de game status, yani oyun o an bitti mi bitmedi mi tarzında. Bunu da yukarıdan game status'ten aldım. Tamam. Şimdi geldim buraya bir div oluşturdum. Bu div ile beraber class name diyorum. Column'ın 6, column'ın 3 veriyorum. Öncelikle buraya bir image ekleyeceğiz. Bu image'ın source'u için buraya nereden export ettik? Bunu vermemiz lazım. Önce bir import etmemiz lazım. İlk etapta buradaki source için attack düşünüyorum. Böyle yapalım. Attack, hatta pardon, şöyle. Şuraya logo diyeceğim. Bu logoya da from deyip image diyorum. Attack png diyorum. Hatta şunun logosuna attack diyelim ve image'ı aldım. Source içeriğinde attack olarak gönderdim. Tamam. Evet, diğerini de alalım burada. İçe aktaralım. Import defense diyorum. From diyorum ve image defense png diyorum. Şimdi biz burada source oluşturduk ancak bununla alakalı bir CSS de vermek istiyorum. Şimdi ne yapıyorduk? Style deyip bir süslü parantez daha açıp Veriyorum. Width'ine %100 olsun diyorum arkadaşlar. Böyle yapmamız lazım. Width'i %100 ve üstüne geldiğimiz zaman cursor'ımız çalışsın. Cursor'ımız pointer olsun. Ve şöyle yapacağız. Border diyorum. Border içinde bir piksellik ve solid blue bir border veriyorum arkadaşlar. Tamam. Buna bir class vereceğim. Class name'im rounded olsun. Böyle biraz daha circle'a yakın bir ifadesi olsun. Source'umuz zaten attack. Buraya bir on click vereceğiz. Tabi o şimdi buna gerek yok. Buna sonra bir şey yaparız. Şimdi şu div'i aldım. Ctrl C ile getirdim. Buraya yapıştırdım arkadaşlar. Burada column'ın 6'ya column'ın 12 diyeceğim. MD3'e MD4, offset MD3'e de MD4 diyeceğim. Bunun attack yerine importladığımız defense'i veriyor olacağım arkadaşlar. Tamam. Hemen oradan sonra şöyle bir şey yapalım. Şu div'deyiz. Biz bir bunun nasıl gözüktüğüne bakalım arkadaşlar. Şöyle. Tabi aktarmamız gerekecek. Şu anda War'dayız. Geldim index.js'e. Şuraya war diyorum. Hiçbir şey olmadı. Niye? War JSX. Bir saniye. Biz önce bir import edelim arkadaşlar. Import component war diyorum. Buraya da war'u Allah Allah. War import war. Bu da küçük yazdığımızdan kaynaklanıyor olabilir arkadaşlar. Şöyle yapacağım. War JSX'e burada rename yapıp şuraya V yazalım. Update, evet, bunu güncellesin. Şu class'ımızın ismini de war yapıyorum. Export ettiğimiz ifademiz de burada war olacak. Geldim. Şunu da war yapıyorum. Taşını silelim. War dedim. Tamam. Import war. Şimdi hatamız var. Hatamız war JSX does not match index.js, bir yerde war yazıyor hala. Ondan kaynaklı bir problemimiz var. Webpack compiled one error. Ya bu aslında bellekte kayıtta kaldı. O kayıtta kaldığı için şu an burada bir problem yaşatıyor bize.
Yani bunun üstesinden şu şekilde geliriz. Component War JSX. Şöyle yapalım. Bir new file oluşturalım arkadaşlar hızlıcana. Bu new file'ın ismine şöyle bir şey verelim. Fight diyelim. Fight JSX diyeceğim. Bu şunu i diyorum. Bu War JSX'te war harici constructor'dan return ifadesine kalan olan yeri aldım. Getirip burada şöyle yapacağım hızlıcana. Bir function oluşturuyorum. Function'ıma fight diyorum. Extends deyip burada React'ten gelen, pardon, buraya function demiş. Buraya class diyeceğiz. React'ten gelen component'i yazıyorum. İndim. Buraya bunu yapıştırdım. Import deyip React diyorum. Bu tarafta da şu ikiliyi alacağım. Buraya yapıştıracağım. Export'u da export, bunun şeyde yapalım bunu da. Export default fight dedim. Şimdi index.js'e geldim. War'u sildim. Burada fight diyorum. Bizim fotoğraflarımızla alakalı bir problem çıkartıyor. Bu fight JSX'te niye şu anda böyle bir problem var? Bunların böyle yazılıyor olması gerekiyor ancak bu değil. Bir bakalım nasıl gözüktüğüne ve böyle farklı böyle büyük bir görüntüye sahibiz. Şu an tabi bunları düzenleyeceğiz. Artı 20 eksi 20 Games burada count'umuz, bunun değerini güncelleyeceğiz. Şu fotoğrafların yerlerini hali hazırda düzenleyeceğiz. Tamam. Bir sonraki videoda bunlarla ilgileniriz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.